Pahalı randevularına çıkıyoruz.
1 dolar vs 500 bin dolar romantik buluşma.
Disneyland'in tamamını kendimiz için kapattırdığımız bu 500 bin dolarlık randevu gibi ya da 100 bin dolar vererek ayarladığımız içinde devasa bir su parkı ve kapalı kayak pisti olan bu mega kompleks ya da 50 bin dolara mal olan özel ada randevusu gibi.
Müthiş bir randevu.
Gordon Ramsay tarafından hazırlanan
1 dolarlık randevu ne olabilir ki?
Var. Hatta süper yıldız Madison Beer'i de en mahcup arkadaşımla randevuya çıkmaya bile ikna ettik. Ve 1 dolarlık randevuyla yani dönme dolapla başlıyor. 1 dolarımız hanımlar önden.
Teşekkür ederim.
Not alın baylar.
Aa, en üstte öpüşmece.
1 dolar mı lan ne dönme dolap?
Niye 1 dolar olduğu anlaşıldı. 1 dolarlık randevumuz başladı.
Çok ses çıkarıyor.
Niye böyle ses çıkarıyor?
Rüzgar yüzünden değil mi?
Normalde ayda 20-25 gün çekim yaptığım için nişanlımla pek vakit geçiremiyorum. Bu yüzden bu videoyu nişanlımla daha fazla vakit geçirmek için çekiyorum millet.
Seni seviyorum. Beni Disneyland'e götürmemiş olsan bile.
Daha dur sen. Ama bu videodaki son randevu için tarihinde ilk kez Disney parkı sadece bizim için kapattı. 1 dolarlık randevumuz bitti. Şimdi de 10 bin dolarlık randevuya geçiyoruz. Önden geç hayatım. Parkı kapatalım, sonra görüşürüz. Ve şimdi de 10 bin dolarlık randevudayız.
1 dolarlık randevuya 1 milyon dolar harcadım.
Yaşayacağız. Önden tatlım.
Teşekkür ederim.
Tia bilmiyor ama bu yemeği bizim için Gordon Ramsay hazırlayacak.
Teşekkür ederim.
Geç bakalım. Çok hoş olmuşsun.
Bunu senin için.
Mami şu videoyu izlerken şey diyor mu lan içinden delikanlı gibi ama.
Ne abi?
Mr. Beast'in sevgilisi olmak vardı. Geçiyor mu içinden?
Nereden bildin? Tanımış. Harbiden tanıyorsun abi beni.
<laughs> Bu Mr. Beast de empati yapmıyordur. Kız da empati yapıyordur.
Vallahi hayat kısa güzel abi. Hayat kısa güzel.
Malımı biliyorum abi. Malımı biliyorum ya.
Gold Digger Mami.
Tia ile ilk randevumuzun üzerinden çok zaman geçti ve artık nişanlı olduğumuz için dünyanın en pahalı randevularını nişanlımla yaşamak istedim. Bu neden 10 bin dolarlık bir randevu diye düşünüyor olabilirsin.
Neden?
Çünkü yemeklerimizi bizzat Gordon Ramsay hazırlayacak.
Bildiğin Gordon Ramsay mi?
Aynen öyle. Gelsene hadi.
Lucky Cat Miami'ye hoş geldiniz.
Çok memnun oldum.
Tebrik ederim.
Merhaba, nasıl gidiyor?
Bu gece gerçekten muhteşem geçecek.
Evet.
Ya bunun için heyecanlıyım.
Mis gibi guacamole ve kraker geliyor.
Ya hazırla hadi Gordon ya.
Mis gibi dedim.
Ya mis gibi dedim.
Evet.
Aa.
Pis gibi demedi canım.
Uçan Hollandalı bir kişiye abonelik hediyesi yaptı.
Bu 10.000 dolarlık randevu için çok özel sushi'lerimiz var. Buyurun bakalım.
Teşekkür ederim.
Hanımlar önden.
Of canım sushi çekti ya.
Şerefe.
İki kişiye yaptı hediye abonelik.
Çok iyi.
Enfes
Yaptı ne demek a**ayım ya? İki kişiye hediye abonelik yaptı ne demek ya?
Mami sen hiç sushi yemedin ki.
Allah Allah.
Canım çekiyor ama görüntüsü güzel.
Gurme kızarmış tavuk, nefis kızarmış pilav ve ördekli bao ekmeği.
Ördekli taco.
Gondol
Bao ekmeği.
Ördekli
Remzi değil. Gondol Remzi kim onu bile bilmiyorum ki. <laughs>
Bao ekmeği.
<laughs> Bağırabilirsin.
Birazdan bağıracağım. Bam telime basıyorsun ama. Afiyet olsun.
İlk senin denemeni istiyorum.
Ayşe olabilir mi? Bak bakalım.
Henüz 10 bin dolarlık randevudayız ama dünyanın en iyi şefi bizim için romantik bir yemek hazırlıyor.
Sanki.
Bence bu anı hiçbir şeyi bozamaz.
Şefim,
Burada ne işiniz var sizin?
Hayır.
Ben yaparım.
Hadi ama ya.
Aa,
Parçalıyorsun.
Evet.
Parçalamıyorum şefim,
Ya şu goril videosunda ne oldu abi? Abi adam falan öldü mü ya?
Niye restorana saygısızlık ediyorsun?
Romantik yemek yiyeceklerdi.
Gelmiyor video.
Aa,
Benimki yanıyor.
Buraya kadar yeter. Nesin sen?
Salak sandviçi.
Bu 10 bin dolar eder.
Randevu Kabusa çevirdiniz.
ne oldu lan harbiden goril dövüyorlardı.
10 bin dolarlık randevu için Gordon son tabakta bize bir sürpriz yaptı.
Çok güzel, çok romantik.
Evet, gerçekten de çok romantik.
Aa, teşekkür ederim.
10 bin dolarlık randevu harikaydı. Videonun ilerleyen kısımlarında daha neler olacağını hayal bile edemiyorum. 50 bin dolarlık randevumuzsa kocaman bir özel ada. O yüzden Tia ile birkaç arkadaşımızı da getirdik ve 4 çift buluştuk. Evet, bir saniye, bu nedir? Bu da hindimiz Tom. Tom'u yemeyeceğiz ama değil mi? Tom'u yemeyeceğiz.
Öykü yazıyor. As bayrakları as.
Seni akşam yemeğinde tanıştıralım, tadında bir şeyler sandım da.
Dur oğlum basma 2 dakika indi ya.
Bu 50 bin dolarlık ada ve adadaki her şey bize ait. Ada randevusunda ilk yapılması gereken şey jet ski ile gezmek.
Hadi bakalım.
En müthiş randevu.
Grizz ve Hayes'i ormanın içinde birlikte 74 gün geçirdikleri videodan hatırlarsınız belki.
Kafamdaki çuvalı çıkartıp da seni gördüğüm gün hayatımın en güzel günüydü.
Bu çiftimizi de Josh'ın 22 günü hücre hapsinde geçirdiği videodan tanırsınız. Üçü de haftalarca eşlerinden uzaktaydı. Ben de onlara biraz kaliteli zaman yaşatmak istedim.
Bu birlikte çıktığımız en güzel randevu.
Güzel olmuş.
Eşin onaylıyor mu?
Onaylıyorum.
Birilerini uzun süre bir yere kapattıktan sonra onlarla böyle barışıyorum.
Nasıl yani?
Aa, şaka gibi. Çok yakından geçti.
Merhaba Jimmy.
Nolan bu.
Hey!
Aa!
Zıplıyoruz ya.
Nolan bu randevuda yalnız olsa da daha sonra Madison Beer'le randevuya çıkacak.
Allah Allah.
Süper.
Millet, ada sizindir.
Biz niye yapmıyoruz abi böyle içerikler?
Ne isterseniz yapın. Hep birlikte bu 50 bin dolarlık ada randevusundaki bütün lükslerden faydalanın.
Çağrı abi de şimdi kıskanmış olabilir Mr. Beast'in arkadaşı.
Pekala, dikkat edin. Aynı zamanda balık yemi olan golf toplarını okyanusa fırlatmak gibi. Tia nasıl vurduğunu göster.
Aslında nasıl vuracağımı bilmiyorum.
Aa! Şimdi de sahilde çift masajı yaptırıyoruz. Aa, sırtımda yürüyen biri var. Aşırı rahatlatıcı. Grizz ve Hayes plaj voleybolu oynuyor. Kendi eşlerine karşı tabii ve Josh ve Kenna da sahilde piknik yapıyordu.
Kocamı uzaklara götürdüğün
Oğlum adamlar ekipçe tatile gitmişler ama inanılmaz da bir video çıkartmışlar lan.
için seni affediyorum.
Abi sen götürmüyorsun ki biz de
Hoş geldiniz.
Oh, bak gül yaprakları var.
çıkaralım.
Aa, hayatım.
Yani senin için kendimi hazırladım. Şşş. 50 bin dolara bu lüks bungalovlarda kalacağız.
Vay canına.
Bizi nereye götürüyor? Yani <clears throat> bak nereye götürüyor.
Ana suitimize götürüyor.
Bungalov kamera olabilir ya.
Senin için kalp yaptım.
Gerçekten çok güzel. Cidden kendin mi yaptın?
Aa, tabii ki kendim yaptım.
Vay canına.
50 bin dolarlık randevumuzun sonuna yaklaşırken sevdiklerimize. Nolan yemekte partneri olmayan tek kişiydi. Sonra Hindi Tom çıka geldi.
Aa,
Nolan, sana partner bulduk.
Aa, ben Tom'la iyiyim.
Ve yemekten sonra güzelce dans ettik. Dansımıza puan verin.
<laughs> Bir daha tamam mı? <laughs> Hadi.
Ve hava kararınca sahilde kamp ateşi yaktık ve bir de sürprizim vardı. Havai fişekler başladı.
Şurada kim olmak isterdi biliyor musun en çok? Yağmur Dilaveroğlu. Bayılıyor böyle, bayılıyor bundan pişirmeye. Çok isterdi burada olmak.
Hiç pişirmedim.
He.
Şimşek çaktı.
Aynı anda şimşek çaktı.
Nolan partnerin geldi.
Ne geldi?
Tom geldi.
Neden bu böyle sabit duruyor?
50 bin dolarlık randevumuz bu kadar. Bir sonrakinde görüşürüz. Bir önceki randevuya harcadığımızın iki katını harcayarak bu devasa kapalı alan metropolü kapattık.
Değmez.
Burası devasa bir tema parkını, Amerika'daki en büyük kapalı su parkını ve kendi iklimlendirme sistemini içinde barındıran bir kompleks.
Oo, bu iyiymiş lan.
Bu sayede ülkedeki en büyük kapalı kayak pisti burada.
Oh çok iyi.
Çok korkutucu. Tia kayağa bayılsa da kendisi Daha önce hayatımda hiç kaymadım.
Bayağı iyiymiş lan. Kapalı kayak pisti falan.
Hayatım çok dikmiş ama.
Evet.
Çok dikmiş. Çok dikmiş. Çok dikmiş.
Korktun mu? Canım korkma.
Aa, hayır korkmuyorum.
Evet korkma tabii.
Ne, şurada ne var?
100K dolar etmez.
Resmen ödüm kopuyor.
Oğlum kapatmış kapatmış.
Öyle?
Heyecanlıyım.
Peki tamam mısın?
Ya,
Tatlım kayağı düz tut.
Aa, aa,
Canım dur.
Nasıl duracağım?
Ali sen böyle mi kılmıştın kötü?
Canım kaymayı bilmediğini düşünmeye başlayacağım.
Aa, olur mu canım, kaymayı biliyorum. Nasıl kalkacağım?
Geldim canım.
Aa, hayır.
<laughs>
Birbirlerine canım mı diyorlarmış?
Yardım et bana. Tia durdursana beni.
Tamam oldu işte.
Canım düşeceksin.
Nasıl duracağım?
Bırak git abi ya, düşme hiç düşme.
Canım yavaş.
Bacaklarını kapat kapat hadi.
Kapalı değil miydi ki? Aa! Aa! Evet, kaymak keyifliymiş. Her neyse randevuya devam edelim. Bu alışveriş kentinde o kadar aktivite var ki sanki 10 ayrı randevuya çıkmış gibiydik. Oyunlarda ödüller kazandık. Oh, mini golfte topu deliğe soktuk. Şuna bak.
Evet.
Ve birbirimize
Merhaba.
Aha.
Merhaba.
Allah
Çok memnun oldum.
Nasılsın? Çok memnun oldum.
Cuk attım.
Ve Nolan Madison Beer'le randevudayken ben ve Tarek de şu an tuvaletteyiz ve elimizdeki telsizle ne söylersek Nolan kulaklığı sayesinde bizi duyacak.
Nerelisin?
Abi Madison Beer'le yapalım biz de ya.
Long
New York mu?
Evet abi biz de yapalım.
Evet, sen nerelisin?
Nebraskalıyım. Mısır'dan başka pek bir şey yok.
Harika.
Evet.
Hayır ya, Mısır falan diyorum. Nolan'ı tam 7 yıldır tanırım ama daha önce onu hiç böyle gergin görmedim. Nolan'a yardımcı olma adına Madison'ın güya randevusu için 200
Dublajı kapatsam mı ya? Orijinal sesini duysak mı?
Evet.
Altyazı ekle vardır abi, Türkçe altyazı dinleyelim.
Olur biliyor musun?
Yani bir gidin ya.
50 bin dolar harcadım.
Abartmayın ya.
En sevdiği arabayı sürmesini, beyzbol maçını VIP'de izlemesini sağladım ve en ilginç sushi restoranında yemek hazırladım. Hepsi Nolan'ın ikinci randevusunu bağlayabilmesi için. Kıyafetini beğendim de.
Kıyafetin süper. <laughs>
Teşekkür ederim.
Garsondan da yardım istedik.
Merhaba, Bar Siesta'ya hoş geldiniz. Çok hoşsunuz. Pabuçlar süper.
Çok sağ ol ya.
Ama bunun pek işe yaramadığı hemen anlaşıldı.
Havalar nasıl?
Havalar mı nasıl? Ne süper.
Bizimki dağıldı.
Nolan çekici kadınlarla konuşmaya alışık değil.
Ya.
Videoları izliyor musun?
Hem de hepsini.
En sevdiğin hangisi?
100 gün boyunca sığınakta kalmışlardı ya hani.
Madison Beer videolarımızı izliyormuş.
Bunu beklemiyordum.
Ben de.
Et yemiyorum.
Vegan mısın, vejetaryen
Daha zenginsin abi Madison'dan.
Çünkü sushi seviyorum.
Birbirlerini tanıyorlar. İyi bir şey bu.
Affedersin, gözlerimde kayboldum.
Aa, çok tatlısın.
Aa, iltifat
Şansını denedi.
Ben öyle boşluğa bakıyordum. Şeye bakmıyorum.
Aa, gözlerime mi?
Hayır.
Aa, yemek bitmek üzereyken son bir fikir geldi aklıma. Garsona 10 bin dolar bahşiş bırak kartım cüzdanında.
Garsonumuz müthişti. Bence ona 10 bin dolar bahşiş bırakalım.
Buna inanılmaz mutlu olurum. Nolan'ın hediyesi var.
Sana ufak bir şey bıraktık.
Hediye mi? Nasıl ya? Ciddi misiniz?
Tabii
Çok naziksiniz.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Anahtar burada.
Sağ ol. Hadi o zaman.
Madison hayvanları çok seviyor. Bu yüzden de şimdi hayvan çiftliğine gidiyorlar. Nolan açısından tek sorun evcil hayvan çiftliğinin bir saatlik mesafede olması.
Bir açsanıza level C5 açsanıza.
Biz de dinlemeye devam.
Söylesene, binlerce insanın önünde
Yok abi, bilmiyorlar ki.
Sakin ol.
sahneye çıkmak nasıl bir duygu Madison?
Hayranlarıma bayılıyorum. Onlar sayesinde bu tür şeyler yapabiliyorum zaten.
İyice ısınıyor ve zamanla da gelişiyor. Randevunun ikinci kısmına geldik. Gentle Barn istismar edilmiş hayvanları kurtaran bir sığınak.
Hayvan sevginin sebebi nedir?
Çok kaygılı bir tipim ve hayvanlar bana huzuru hatırlatıyor sanırım.
Evet. Ben de senin yanında huzur buldum.
Ağzın iyi laf yapıyor.
Ama planımız sadece hayvanları ziyaret etmek değildi.
Sana 25 bin dolar bağışlayacaklar ve ben de aynı miktarda bağış yapacağım ve sana 25 bin de ben vereceğim.
Ve çok önemli bir soru sorma vaktim gelmişti. Angels beyzbol maçına gitmeye hazır mısın?
Hadi o zaman.
Tabii ki.
Tabii. Ben ve nişanlım günün geri kalanında size katılabilir miyiz?
Hayır diyebilir miyim?
Yorum yapsana dondur. Ne yorum yapayım ki?
Sonra da Angels maçını bize ait bir suite'de izledik. Maçı buradan izlemek müthiş bir şey. Sırtında isimlerimiz yazan formamız da var.
Beyzboldan ne anlıyorlar ya?
Şu beyzbola gitmişler
Ekrana çıktıktan sonra etrafımızı bir kalabalık sarmaya
Ver abisi bir kisken misken bir şey ver bari Madison ablan yanında.
Videoda olacaksınız, el sallayın. Her neyse biz randevunun bir sonraki etabına geçelim.
Yanlış mıyım?
250 bin dolarlık randevunun son etabında
Ver bir kiskem de bir entertainment verelim.
Sushi'li yemek, buz pateni pisti ve dünyanın en iyi sushi şefi.
Tamam.
Daha önce hiç böyle bir şey deneyimlemedim. Vay canına.
Yanındayım, tuttum seni.
Teşekkür ederim Jimmy.
Ne demek.
Bu akşam sizlere bir tadım menüsü hazırladık.
Onca balık kaça patladı?
Yaklaşık 2000 dolar.
250 bin doları harcamayı nasıl başardık sanıyorsun?
Tam ben.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Mr. Beast'in sevgilisi Madison Beer'den güzel dermişim.
Benlik lokmalık sushiler. Şaka gibi.
Ya şu kız daha doğal abi.
Başladı mesai.
Abi doğal en azından. Öbürü doğal abi.
Güzel. Bir rakip elendi.
Canım sushi çekti.
Dal!
Mami sen hiç sushi yemedin. Nasıl çekiyor?
Çiğ köfte sushi yedim.
Çok leziz.
Vay canına. Hep birlikte hayatımda yediğim en iyi sushi'yi tattıktan sonra
Şahane bir randevu bu.
Teşekkürler Nolan.
Her zaman.
250 bin dolarlık bu randevuda çok eğlendik diyebiliriz bence. Nolan, hani bir soru soracaktın?
Doğru.
Aa, olamaz.
Ne oluyor? Evlilik teklifi mi ediyor? Ne oluyor ya?
Bağcığım çözülmüştü de.
Vallahi
Sonraki randevumuzda Disneyland'e gelmek ister misin?
Arkaya bak.
Benimle yani.
Evet.
Hadi Disneyland'e. Şimdi de en pahalı ve son randevumuza geçiyoruz.
Hayır diyemezdi ki abi, kurgu.
Disneyland'i kendimiz için kapattık. Harika olacak. Hadi oyuncaklara binelim. Disney öyle önüne gelen herkes için parkı kapatmaz. Ama bir kez yaşanacak bu randevu için parkı bir geceliğine bizim için
Disneyland'i biz de kapattık bu arada akşam 10'da.
Varken adadaki dostlarımızı ve bizimkileri de yanımıza aldık. Bir de Madison ve Nolan'ı.
En tepeye çıktığımız zaman manzara harika olacak.
Ama ilk olarak bu muhteşem Yıldız Savaşları macerasını yaşayacağız. Vay canına.
Vay be, çok iyi ya.
Yok artık, ne kadar da büyükmüş.
Normalde bu tren için saatlerce bekleniyor ama arkadaşlarımla hemen bindim.
Evet. Kemerleri takın, kemerler.
Pekala, Yıldız Savaşları trenine hazır mıyız? Evet.
Fazla abartılmıyor mu ya bu Disneyland?
Söylemem için yanlış bir zaman mı?
Vallahi abartılmıyor gibi ya.
Çok acayip. Disney bunları nasıl yapmış?
500 bin dolar diyor ya.
Çok acayip.
Kapatma koyayım git.
Artık. Oğlum Madison'ı koru.
Şu an İnanabiliyor musun?
Kapatmak zorunda mısın?
Evet.
Seninle gideceksek abi içerik için.
Yok ya. <laughs> Salağa bak.
O kadar olduk mu lan?
Bir daha nerede?
İnanılmazdı.
Gerçekten muhteşemdi.
Diğer arabalar boştu ve sadece biz vardık.
Disneyland müthiş bir yer.
Çok iyiydi.
Ve bu maceradan sonra en güzeli ne olabilir? Işın kılıçlarımızı yapacağız.
Vay canına.
Aa evet, süper bir ışın kılıcı.
Şaka gibi.
Şimdi de hep birlikte bu devasa dönme dolaba bineceğiz. Videonun başladığı yere döndük.
Dönme dolap sarmıyor beni ya.
Ha.
Daha önce böyle bir dönme dolaba binmemiştim.
Dönme dolap çok sarmıyor.
Evet, gerçekten de kocaman.
Hız treni falan beni alıyor daha çok.
Eski bir filmin içine girmiş gibiydik. Hadi tatlım gelsene.
Vay be.
Bu da 1 dolarlık randevu gibi ama Disneyland'deki birazcık büyük.
Çok daha büyük.
Ya sponsorlu götünden fiyat biçmiş Mr.
Buradan parkın
Oğlum bir sakin ol ya.
tamamı görünüyor.
Vay canına.
1 dolarlık randevuyla
50 bin dolara kapattı diyorsunuz yani.
Bence bu çok daha iyi. Disney'deki çok daha romantikmiş.
Bedavaya kapattı.
Nolan'la Madison ne yapıyor acaba?
Taşımaz ki.
Yumruk çak.
Oğlum şu kızın bu tepkiler falan ne lan böyle maşallah diyelim.
Hadi.
Şu an durum Nolan için pek de iyi değil.
Oyun oynayalım hadi.
Evet, çok zevkli olur.
Benim için bir şey kazan.
Tabii.
Yaşasın. Sen
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bu sağdaki en azından daha doğal gibi yani. <laughs>
Kazanır mısın?
Aa, herhalde.
Hadi bakalım.
Ödüle konsantre olan Nolan, Chandler ve beni dostça bir rekabete davet etti.
Şaka şaka.
İşte bunun için yarışıyorsunuz.
Solucan mı? Tatlım şunu istiyor musun?
Evet, hem de çok istiyorum.
Tamam baylar, bunu ben kazanmalıyım.
Senin için kazanacağım.
Lütfen.
3, 2, 1, başla.
Nolan.
Birinci. Birinci.
Hadi işte bu.
Kavisli at.
İki. İki oldu.
3 tane atmalısın.
Oha yalan ya bu.
Ödül burada.
Gorgo.
Boostlu oğlum adam. Boost'u aldı normal.
Peki boost'u var onun harbiden.
Teşekkür ederim.
Tebrik ederim.
Bu senin için.
Teşekkür ederim.
Al ana yok bunu. <laughs> Verdi hediye bak.
Ortamdaki gerginliği herkes hissediyor.
Aa sarılmadı.
Nolan'a yenilmeyi kabullenemem tabii. Evet, evet. Ha!
Aa, şaka gibi.
Hadi gel saralım. Evet.
Yaşasın.
Al hayatım. Göster bakalım hadi.
Yaşasın.
Hey, işte bu, yine kazandık. Keyifliydi.
Kazanmak keyiflidir.
Disneyland'de bizden başka kimsenin olmamasının ne kadar özel olduğunu kelimelerle anlatmam mümkün değil. Ve eminim hepimiz ömür boyu unutulmayacak anlar yaşadık. Ha bak tatlım, su birikintisi.
Tam bir beyefendi.
Ayakların ıslanmasın diye.
Öğrenin beyler.
<laughs> Sona yaklaşırken bir sürprizimiz daha var. Hep birlikte Disney şatosunun önünde bir yemek yiyeceğiz.
Nasıl ya?
Disney bizim için niye bunları yaptı bilemem ama çok teşekkür ederiz.
Vay be.
İnanamıyorum.
Çok acayip.
Çok güzel.
Burada fena bir işbirliği var abi. Disney Madison'ı da Disney çağırmış belli ki.
Abi, abi.
Aynı videoya entegrasyon yapmışlar.
Proje geliyor proje.
Kadehlerimizi tarihin en güzel randevusuna kaldıralım. Şerefe millet.
Buse biz de oturabilirdik şurada. Beni de oturtabilirdim burada. Niye mailleşmedik biz bunlarla? <laughs> Büyük olay olmaz mı?
Şerefe. Evet, muhteşem bir geceydi. İyi ki sizler de yanımızdaydınız. Evet, çıktığımız onca randevu içinde en sevdiğin hangisi?
Aslında ben de oturabilirdim belki.
Kesinlikle bu Jimmy.
Gerçekten.
Evet, çünkü herkes burada.
Tabii ya. Hani kızlar paraya bakmıyordu?
Bunu daha sık yapmalıyız.
Disneyland'i kapatmayı mı?
Evet.
Bu harikaydı. Ve videonun sonunda Disney tarihinde bir ilk gerçekleşiyor ve bize özel bir tören geçidi başlıyor. Hadi şu tarafa geçelim. Bu randevudan daha iyisini planlamak imkansız. Bu deneyimle aklımızı başımızdan alan Disneyland'e de teşekkür ediyoruz. Hayatta bir kez yaşanabilecek bir deneyimdi. Bildirimlerin açık değilse hemen aç ki hiçbir videoyu kaçırma. Chandler,
Vallahi yaşıyorlar bak harbiden.
YouTube kanala abone olmayı ve like atmayı unutma. Teşekkürler.